Merhaba, bugün yine bir kitap önerisiyle karşınızdayım. Bugünkü kitap önerim Atatürk'ün okuduğu kitaplar. Türkiye İş Bankası yayınlarından bin dokuz yüz seksen üç yılında e, birinci basımı yapılmış. E, aslında annemin kitabı, annemden bana geldi. Kitabı aradım, başka arkadaşlarıma, eşime, dostuma hediye etmek adına. E, bulunamıyor çünkü baskısı artık yok. Nadir ve nadide kitaplardan bir tanesi. Kitabın özelliği şu, kitapta Atatürk'ün okuduğu kitapları buluyoruz. Aynı zamanda okuduğu kitaplarda altını çizdiği yerleri görüyoruz ve yanına notları var, onları görebiliyoruz. Kitabın ön sözünden bir paragraf paylaşmak isterim. Hazırlık çalışmalarında, kitabın hazırlık çalışmalarında Cumhuriyetimizin ellinci yıl dönümü nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş üçte Milli Kütüphane Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan Atatürk'ün Özel Kütüphanesi'nin kataloğu, böyle bir katalog varmış bilmiyordum. Ve bu katalogda yer alan işaretli kitaplar esas alınmış. Atatürk'ün okuduğu, işaretlediği, not düştüğü, satır altlarını çizdiği, eski ve yeni harflerle basılı Türkçe kitapların işaretli tüm sayfaları teker teker taranmış, klişeleri alınmış, bunlardan önemli örnekler seçilmiş ve bu kitapta bize sunulmuş durumda. Kitabın en güzel tarafı, kitapta Atatürk'ün okuduğu kitapları görebiliyoruz. Aynı zamanda önemsediği, altını çizdiği yerleri görebiliyoruz. Bu bize atamızın neyi önemsediğini gösteriyor. Aynı zamanda yanına aldığı notlar var. O notları okuyabiliyoruz. Kitabı okurken sanki başka bir sürü kitabı okuyormuşçasına heyecanla ilerleyebiliyorsunuz kitapta. Dilerim edinebilirsiniz. Dediğim gibi nadir ve nadide kitaplardan bir tanesi Atatürk'ün okuduğu kitaplar. Keyifli okumalar dilerim.